Merhabalar canlar. Biz Akçay'a indik. Akçay'ımız bak bu şekilde. Ve sahile doğru şimdi gidiyoruz. Bakalım neler var. Sahilde neler var. Oo. Mis gibi de leblebi kokuyormuş bakın. İşte böyle. Kuru yemişçi. Annem fındık o tahtayı yiyecek. Bakın hele bakın. Ne yiyeceksin sen orada mama? Mama yiyecekmiş bakın. Hmm. O kelle paçacılar söğüş möğüş yapıyorlar. Hı. Hı. Çanta.
Memoş geliyor. Hadi. Hadi kolay gelsin.
Bu Memoş'u ben tanıyorum ama kimdi ki? Tanıdık geldi Memoş diyen de kimdi acaba onu hatırlayamadım. Sizde de oluyor mu ya? Ben de oldu bak şu anda kimdi tanıyorum ama kimdi? Kimdi diyorum Allah Allah neyse. Konuştuğum bir insan çünkü. Ama kimdi hatırlamıyorum. Hmm, bakın zeytinyağı. Ne hamam kokulu sıvı sabunmuş bu da. Hmm. Zeytinyağısıyla ünlü ya burası Ege. Balıkesir. Anam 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 ablaşı. Ablaşı mama arıyor yavrum benim.
Yok seni çor canım şarkıdan ha.
Ay şuna bak hele şuna bak. Ne güzel de kurulmuş oturuyor ya. Ne kurudu kız sen? Ne kurudu kız sen? Ne yapıyorsun sen? Selam ver selam. Bak gözü kırptı gördünüz mü size? Selam ver dedim. Aşkım göz kırp bakayım selam ver bakayım.
Bak demin size selam verdi ya. Bu kadar da romantik. Denize karşı güneşlenmiş akşama kadar. <laughs> Ya. Güneşlenmiş.
Bugün hiç esmiyor. Bakar mısın ne kadar bunaltıcı.
Evet. Oy bakalım. Hı. Oy yaparım zilliler. Yani değişik değişik.
Et kokar yanında durur mu et? Hayret bir şey ya. Çık gündüz al. Ne alacak?
Tamam boş ver.
Ben diyorum işte onun altıda çıkması lazım ki anca
Ha bir de şey orada hani şey sesi kafelerde.
yani burası sanki eser gibi hava.
Denize giriyor çocuklar, gördünüz mü? Şöyle yükselteyim de görün. Hmm. Karşı tepelere bakın. Oo. Karşı taraf denizin, bizim bu karşı tarafımız tam yani burası. Uzak çekimden yapıyorum, büyüterek sizlere canlar. Dur, telefon geldi. Ay. Bakın büyütüyorum şu anda kameramı. Gitgide büyüyor karşı. Size Ege'den selamlar canlar. Ege'nin incisi deniziyle, kumuyla, dağıyla, ormanıyla. Ege'den selamlar olsun canlar sizlere. Bakın şöyle bu tarafı da göstereyim. Bakın. Biz işte böyle güzellikler içinde yaşıyoruz canlar. Bakın dağlarımızı gördünüz mü? Dağlarımız işte burası. Kaz Dağları denen bölgemiz burası. Gördüğünüz gibi yakın çekim yaptım sizlere canlar. Yani.
Ve kordonumuz burası. Luna Park'ımız burada. Kaz Dağları'nı seyrederek Luna Park'ta ee, ka- neydi şunun ismi?
Kamikaze miydi?
Yok yok yok, şeye biniyor.
Dönme dolap.
Dönme dolaba biniyorsunuz yani. Ee, güzel değil mi sizce? Bir tarafta denizi seyrediyorsunuz, bir taraftan Kaz Dağları'nı seyrediyorsunuz ve biniyorsunuz. Çok da güzel yani bence. Oh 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 oh. Hmm, harika bakın. Güneşin batımı. Ee, yani tam gitmemiş. Arka planda görebiliyorsunuz. Akşam oldu ama şu anda saat e, dokuza doğru geliyor ama arka planda bakın kızıl kızıl görünüyor değil mi canlar? İşte bak. Güzel bir atmosfer. İnsanlar böyle gelmişler. Çok güzel masasını atanlar da var bakın. Burada herkes kafasına göre takılabiliyor ya. Ha, ondan sonra
Gökkuşağı rengi geliyor. Baksana dönme dolapta. Ne güzel renk.
bakın aynen.
Paraya. Değişik renkler.
E bu tarafı da birazcık çekeyim değil mi? Merak etmeyin yani. Yavaş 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 dönüyüm. Bakın kordonumuz da burası. Biraz da uzaklaştırabilirim. Evet. İşte böyle. Güzel. Kimisi kumsala oturmuş, kimisi masalara oturmuş, kimisi çay bahçeleri böyle sırasıyla mesela oraya oturmuş. Bu tarafta da bakın restoranlar var. Şu ışıklı olduğu yer olduğu gibi restoranlar dolu. Yeme içme güzel yani. Bakın motorumuz da bu. Hadi gezelim hep beraber. Kankimin motosiklet bak. Böyle kordonda geziyoruz işte. Çok güzel. Sizler de almak istiyorsanız alın. Vallahi çok güzel, yeriniz müsaitse. Harika bir motor. Anca geziyoruz yani. Böyle oturuyoruz sahile karşı. Tamam.
Niye arıyordum?
İşte böyle. Hmm, bakın arkadaşım Kadriş. Selam. Bak burası da onun tezgahı. Şero babamız da orada. Mısırcı kendileri. Arkadaşlar Mısırcı Şero. Ya mısırıyla ünlüdür Akçay'da. Ya bak.
Akçay'ımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Harika değil mi?
Ama şu anda karnım tok vallahi yiyecek yerim yok. Yoksa köyde Seviyorum da bir günlük yok.
Bakın. Mısır cips yapıyor. Mısır kaynatması ve
Akçay'da bir tane.
evet, Akçay'da bir tane arkadaşlar.
Dikkat etmedim, görmedim.
Hadi kolay gelsin. Harika bakın. Beş aylık hamile bir kadın gördüm. Ama bütün gün yirmi dört saat ayakta dikiyorlar. Olur mu be arkadaş? O, şunu oturtturun biraz ya. Yazık günah değil mi? Bak bebek de burada bebek. Beş aylık arkadaşlar. Anam oturtturun be. Yazık günah değil mi? Bak şu. Ya. İşte böyle.
Ne kadar? elli lira tanesi.
Patır patır patlıyor. Çatır çatır çatlıyor. Hadi bakalım közler. Közde mısır böyle işte arkadaşlar.
Hadi bakalım. Evet. Aha. İşte bu ya. Hey. Arkası gelmez dertlerimin.
Bıktım illallah.
Şimdi arkası gelmez dertlerimin. Biri biterken öbürü de başlar. Vermesin Allah. Biri biterken öbürü de başlar. Vermesin Allah. Böyle gelmiş, böyle gidecek, korkarım valla. Böyle gelmiş, böyle gidecek, korkarım valla. Yok mu çaresi dostlar, ve subhanallah. Yok mu çaresi dostlar, ve subhanallah. Hadi Hasan Kuduk bizi.
Alemin keyfirinde yine maşallah. Alemin keyfirinde yine maşallah. Bize de bir gün kader güler, güler inşallah. Bize de bir gün sayısal çıkar, ah, çıkar inşallah. Böyle gelmiş, böyle gidecek, korkarım valla. Böyle gelmiş, böyle gidecek, korkarım valla. Yok mu çaresi dostlar, Fesubhanallah. Yok mu çaresi dostlar, Fesubhanallah. Hasan Yıllar sola gelsin mi? Hadi bakalım kızlar.
Yandan, yandan, yandan.
Aha, kudurdu bunlar, kudurdu. Hasan neredeyiz?
Yandan yandan.
Hasan neredeyiz?
Yaşa Münevver sen.
Neredeyiz? Cennette. Allah'ım cennette miyiz?
Aha! Hoppa, hoppa. Salla göbeği Münevver, hadi bakalım. Aha! Hadi Seher abla, hadi Seher abla. İşte böyle oldu Münevver. İçince böyle oluyor.
Geldiler. Vallahi geldiler.
Evet.
Hey!
Aha, aha, yandan, yandan.
Kız ne oluyor?
Çekeyim.